Dün Avusturya'nın Başbakanlık binasına İsrail bayrağı çekmesinin ardından bugün de Çekya aynı desteği Tel Aviv'e verdi. İsrail'in Gazze'de Filistinlilere yönelik katliamlarına Avrupa sahip çıkmaya devam ediyor. Pek çok ülkenin tepki göstermesine karşılık bazı ülkeler İsrail'e İsrail'den çok destek verip katliamı meşrulaştırmaya çalışıyor. Dün Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz'un talimatıyla Başbakanlık binasına İsrail bayrağı çekilirken, bugün de aynı desteği Çekya sergiledi. Çek Cumhurbaşkanı Miloš Zeman, Prag Kalesi'nden Avrupa Birliği bayrağını indirip yerine İsrail bayrağını çektirdi. A B bayrağının indirilmesi ve İsrail bayrağının çekilmesi sırasında askeri tören düzenlenirken, bando ve mızıka ekibi de marşlarla bu anlarda bayrağın çekilmesine eşlik etti.